Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde Kuzey Irak ve Suriye'ye tam yönelik tam yedi tane tezkere geçti. Bu yedi tane tezkerenin beşine C H P evet dedi. Bakın ben kişisel olarak, Aytuğ Atıcı olarak bütün tezkerelere hayır dedim. Halen de hayır diyorum ve hayır da diyeceğim. Sebeplerini de zamanımız olur, izin verirseniz açıklarım. Ben kişisel olarak hepsine hayır dedim.
Peki.
Beni suçlayabilirsiniz ama C H P yönetimi beş kere evet dedi. Hangi biriniz, ister gazeteci, ister siyasi, isterseniz akademisyen, hangi biriniz C H P'yi AK Parti ile yan yana gördü? Dediniz mi ki ha C H P ile AK Parti, M H P yan yana, o demek ki bunlar iyi. Demek ki C H P AK Parti'nin seçmenine oynuyor diyen bir Allah kulu çıktı mı? Çıkmadı. C H P hayatında iki kere tezkereye hayır dedi bu yedi tezkerenin. Birisi de son tezkere, son gelen tezkereye hayır demesidir. Burada da bunu H D P'ye bağlamak sadece iyi niyet değildir.
Biri ne zaman hocam?
Üç tezkere öncesi. Bir kere daha <coughs> Sayın Farukluoğlu'nun e, komisyonumuzun başkanı olduğu ve grup adına konuşma yaptığı dönemde ben de milletvekiliydim. Bir kere de o zaman hayır dedi C H P bütün hepsi, ama ben hepsine hayır dedim ve hayır denmesi gerektiğini düşünüyorum.
Peki.
O nedenle bunu bu şekilde yorumlamak hı hı. E, kasıt aramayı gerektirir, umurumuzda da değildir. Cumhuriyet Halk Partisi, hı hı. bakın bunca yıllık iktidara hasret olduğu halde hiçbir zaman partiyi birinci sıraya koymamıştır, koymayacaktır, koyamaz. Atatürk'ün izinden giden bir parti, söz konusu vatansa gerisi teferruattır şiar edilmiş bir parti birinci sıraya ülkeyi koyar, ikinci sıraya kendisini koyar.
Peki hocam. Çok